Eğer aslan burcuysan, bin yirmi altı yılı sıradan bir yıl gibi görüyorsan, en baştan söylemeliyim. Yanılıyorsun. Çünkü bu yıl, aslan için bir ödül yılı değil. Bir kutlama yılı hiç değil. Bu yıl, uzun süredir ertelenen bir döngünün kapanış yılı. Ve bazı aslanlar, bu kapanışı hazır olmadan yaşayacak. Belki de son yıllarda şunu hissettin. Aynı mücadeleler tekrar ediyor. Aynı insanlar seni yoruyor. Aynı duygular seni geri çekiyor. Ama kimse sana şunu söylemedi. Bu tekrarlar tesadüf değildi. Ve şimdi bin yirmi altı sana şu soruyu sessizce soruyor. Gerçekten güçlü müsün? Yoksa sadece güçlü görünmeye mi alıştın? Bu video seni motive etmek için yapılmadı. Seni rahatlatmak için hiç yapılmadı. Çünkü birazdan anlatacağım şey, her aslanın duymak isteyeceği bir gerçek değil. Hatta bazıları bu videoyu yarıda kapatacak. Ama eğer sonuna kadar kalırsan, şunu net bir şekilde anlayacaksın. bin yirmi altı, hayatında acı veren bir döngüyü gerçekten kapatacak mı? Yoksa seni aynı sınavdan bir kez daha mı geçirecek? Bu sorunun cevabı, videonun sonunda değil, senin içinde. Ve şimdi, Aslan'ın gerçek doğasıyla başlayalım. Aslan burcunun gerçek özü. Aslan burcu, sadece liderlik ve güç demek değildir. Aslan, görülme ihtiyacıdır. Değerinin fark edilmesini istemektir. Işığını saklayamamaktır. Doğası gereği aslan, hayatta bir iz bırakmak ister. Sessiz kalmak ona göre değildir. Ama burada bir gerçek var. Aslanın gücü, alkıştan değil, öz farkındalıktan gelir. Gerçek aslan, başkalarının onayı olmadan da, kendini ayakta tutabilendir. iki bin yirmi altı, işte tam olarak bunu test edecek. Aslanın gölgesi. Her gücün bir gölgesi vardır. Aslan için bu gölge, ego ile öz değer arasındaki çizgidir. Bazen aslan, haklı olduğu için değil, haklı görünmek istediği için konuşur. Bazen güçlü durur. Ama içten içe yorulmuştur. iki bin yirmi altı yılında bu maske ağırlaşacak. Artık rol yapmak işe yaramayacak. Dışarıdan güçlü görünmek, içerideki boşluğu gizleyemeyecek. Bu yıl, kendine dürüst olmayan aslanları, yavaş ama net şekilde zorlayacak. Yönetici gezegen ve zaman. Aslanın yöneticisi güneştir. Güneş, kimliği temsil eder.
benliğin merkezidir. iki bin yirmi altı Aslan'a şunu sorar: hayatının merkezinde gerçekten ne var? Zaman, bu yıl aslan için hızlı değil, ağır ve öğreticidir. Ertelemek, kaçmak, görmezden gelmek artık mümkün olmayacak. Her şeyin bir sonucu olacak. Ve bu sonuçlar, aslanın kendi seçimlerinden doğacak. Neden? Bu yıl iki bin yirmi altı rastgele bir yıl değil. Bu yıl, geçmişte alınmayan kararların doğal sonucudur. Aslan için bu yıl, bir ceza değil, bir aynadır. Hayat sana şunu gösterir: ne ektiysen, onu biçersin. Bu yılın gücü, sessizliğindedir. Bağırmaz, zorlamaz ama kaçınılmazdır. Kritik. İş, güç ve yön. Kariyer, statü, amaç. iki bin yirmi altı yılında bunlar şansla değil, tutumla şekillenir. Sorumluluk almayan aslan ilerleyemez. Ama disiplin gösteren, egosunu değil yolunu büyüten aslan, yavaş ama sağlam yükselir. Bu yıl, küçük ama doğru adımların yılıdır. Büyük gösteriler değil, duygular ve ilişkiler. İlişkilerde artık kaçış yok. Yarım kalan konuşmalar, söylenmeyen gerçekler. iki bin yirmi altı yılında kapıyı çalar. Aslan için bu yıl, haklı olmak değil, dürüst olmak yılıdır. Bazı bağlar güçlenir, bazıları ise doğal olarak dağılır. Ve bu kayıplar bir ceza değil, bir arınmadır. Zorlanacak aslanlar. Bu yıl en çok zorlanacak olanlar, sorumluluğu başkalarına atanlar, hep haklı olmak isteyenler, değişimi erteleyenler. iki bin yirmi altı İnatla aynı yerde duran aslanları yorar. Çünkü zaman artık beklemez. Büyüyecek aslanlar. Bu yıl büyüyen aslanlar şunlar olacak: Kendini tanımaya cesaret edenler, sessiz gücünü kabul edenler, gösteriş yerine istikrar seçenler. Bu aslanlar için iki bin yirmi altı içsel bir yükseliş yılıdır. Kimse fark etmese bile, onlar kendi merkezlerine oturur. Şimdi başa dönelim. iki bin yirmi altı sana yalnızca bir soru sormadı. Seni bir karar noktasına getirdi. Gerçekten güçlü müsün? Yoksa uzun zamandır güçlü görünerek mi ilerliyorsun? Bu videoda anlatılanlar belki zaten içten içe bildiğin şeylerdi. Ama yüzleşmekten kaçtıklarındı. iki bin yirmi altı sessizce geçip gidecek bir yıl değil. Eğer bu yıl seni durdurup düşündürdüyse, yorumlara tek bir cümle yaz. Bu döngüyü kapatıyorum. Bu cümleyi yazmak, bir söz vermek değil, bir farkındalık anı. Ve eğer bu tarz derin, gerçekçi ve yüzleştirici analizlerin devam etmesini istiyorsan, kanala abone ol. Çünkü bazı yıllar geçer. Ama bazı yıllar insanı kendisiyle karşı karşıya bırakır. iki bin yirmi altı Aslan için işte tam olarak böyle bir yıl.